Günaydın. Bugün günlerden pazartesi, staja gidiyoruz. Sesimin kusuruna bakmayın. Yeni uyandım. O yüzden sesim böyle. Düşünmedim ne giyeceğimi. Gece düşünmeden yattığımda sabah bir türlü karar veremiyorum. Biraz Pinterest'e bakmayı düşünüyorum ki ilham olsun. Ama büyük ihtimalle çok alakasız bir şey yapacağım. Sırf 5 dakika daha fazla yatabilmek için düşünmeden yattım. Kombinim bu şekilde. Kahverengi kumaş pantolon giydim. Boğazlı kazağımı, incecik bir içlik giydim. Şimdi hemen makyajımızı yapacağız. Makyaj biliyorsunuz zaten, güneş kremi ve allık. Saat şu an 6:50 falan. Yetişeceğiz. Makyajımı yaptım. Sadece dudak kalemi süreceğim. Az önce söylediğimde geri alıyorum. Sadece güneş kremi ve allık süreceğim lafını. Çünkü göz makyajımı çok beğendim. Kara kaş kara göz kadını oldum. Otobüse yetişebilmek için hemen çıktım ama kombinimiz bu şekilde. Renklilik olsun diye şöyle bir şal taktım.
You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so strange. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you, and I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? You give
Saat şu anda 2'yi 5 geçiyor. Yemekten geldik. 1 gibi yemeğe gitmiştik. Ondan sonra bir çay molası verdik. Şimdi bir toplantıya gireceğiz. Sonra bir kahve içerim. Yemekte bir şey çekemedim çünkü geç kalmıştık. Bu yüzden çekemedim. 10 üzerinden 4-5'lik bir yemekti. Merhaba, okula gidiyoruz. Bugün biraz geç gidiyoruz çünkü hoca dersi bırakıp gitmiş. İkinci derse girecektim aslında ama sonra arkadaşım mesaj attı. Hoca da sınıfı terk etmiş. Bu yüzden Diğer derse gidiyoruz. Kombinim bu şekilde. Hiçbir şey gösteremedim çünkü çok kaotik bir gün yaşandı. Bugün gözlerim çok ağrıyor diye gözlük taktım. O yüzden şu an böyle bir garip geliyorum. <laughs> Arkadaşlarım okulda olduğu için onlara bir şeyler götürüyorum. Kahveyle beraber içip yeriz diye tatlı sohbet ederiz. Böyle şimdi okula gidiyoruz. Otobüsü kaçırdığım için durağa kadar yürüyeceğim. Klasik zaten, o kadar alıştım ki geçen seneden beri bu duruma. Yağmur yağmadığı sürece ben yürürüm yani.
I wonder if I changed my number, would you wanna know? It's the
Gittiğim ders de iptal oldu. Bu arada oje sürdüm. Okulda sürdüm.
coldest kind of comfort that we could talk, but we don't. We spent summer swimming in a sunset haze, Technicolor, crazy how fast it fades. Can't call you up when it's late at night. Can't call it love, but at least we tried. Can't call you a friend when I'm in my head on a downhill dive. Can't call you a friend for changing your mind. I still can't call it a waste of time. I don't know what to call you if I can't call you mine.
Beykoz'a gidiyoruz.
Is it miscommunication? Silence in between. One more awkward conversation where we don't say what we mean. We've been distant, waiting on the ice to break. Can we fix this and get out of our own way? Can't call you up when it's late at night. Can't call it love, but at least we tried. Can't call you a friend when I'm in my
Kombini gösteriyorum. Bugün ne yapacağımızdan hızlı bir şekilde bahsedeyim. Okula gideceğiz. Ondan sonra Kağıthane'deki ofise gideceğiz. Parti gibi bir şey varmış sanırım. Aynı zamanda toplantı da olacak. Bunları halledeceğiz. Böyle sonra eve gelip ders çalışmamız lazım. Çünkü sınavlar yaklaşmak üzere. Ve toparlanması gereken konular var. Ve her zamanki gibi ben otobüse yetişmeye çalışıyorum tekrar.
Şunu bir çıkarayım. Gün bitti ve ben de bittim. Kağıthaneden dönüyorum. Çok güzel bir etkinlikti. Çok tatlıydı. Genel müdürümüz de oradaydı ve çok güzel sohbet ettik. Ayrıca taksiyle döndüm. Taksici abiyle beraber post cihazı nasıl kullanmamız gerektiğini öğrendik. Çünkü o da ilk defa kullanıyormuş. <laughs> Burada bir araya giriyorum çünkü edit yapıyordum ve sonunu çekmemişim videonun. Sonunu çekmeye geldim o yüzden. Bu açıdan çekiyorum çünkü ön kameradan ışık çok kötü. Bilmeyenleriniz için ben Yıldız Teknik'te Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Şu an aktif olarak bir yerde staj yapıyorum. Beni İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok keyifli geçmiştir. Ben çekerken çok keyif alıyorum. Siz de izlerken keyif alıyorsanız benim için çok yeterli. Yorumlarda buluşalım. Yorumları okumayı çok seviyorum. Çok eğleniyorum yorumları cevaplarken.